Şampiyonlar Ligi'ne yıldızları parlatmaya AMG Tuning olarak devam ediyoruz. Kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine bir yıldız W205 C serisiyle birlikteyiz. Aracımız İngiltere'den geldi. Kadir Bey sağ olsun daha önce hem YouTube'dan hem Instagram'dan videolarımızı izlemişti. Kendisi bize geleceğini belirtti. Ve gerçekten bizim için İngiltere'den arabayla geldi. Daha önce birkaç farklı yere gitmiş. Beklediği kaliteyi, beklediği hizmeti bulamadığını söyledi. Bizimle iletişime geçti. Randevu tarihimizi oluşturduk. Ve kendisi geldi gerçekten İngiltere'den aracıyla sırf bizim için geldi. Dedi ki aracı iç dış yapalım, şöyle olur, böyle olur. İsteklerini bize belirtti. Biz de istekleri doğrultusunda kendisine farklı alternatifler sunduk. Arabada krom parça çok fazlaydı. Neredeyse araçta krom parça bırakmadık. Kendisi zaten Beşiktaşlı. Dedik ki abi o zaman sana yakışır şekilde aracı siyah beyaz yapalım. Tamam dedi, olur. Ortaya böyle harikulade bir görüntü çıktı. Hem bizim beklentilerimizi hem de araç sahibi Kadir Bey'in beklentilerini karşıladık çok şükür. Neler yaptığımıza gelecek olursam, lafı çok uzattım kusura bakmayın. Önden başlayalım dilerseniz. Araç zaten fabrikasyon AMG. Kaput logomuzu değiştirdik. Mavili beyazlı bir logo vardı. Biz siyah yine Mercedes logomuzu seçtik. Panjurumuzu siyah GTR olarak belirledik. Panjur logomuzu Brabus olarak yeniledik. Ön lipimiz yine Brabus Design diye geçer. Bu ABS plastik tampon kalitesiyle eşdeğer bir malzeme. Ucuz malzemeler var. Vakum diye tabir ettiğimiz ham madde siyah olarak. Bunlar ABS plastik tampon kalitesiyle aynı. Öyle ufak tefek vurmalarda kolay kolay kırılmaz. Ha tamponu vurmuşsunuz ha bunu. Kendim de kendi aracımda 4 yıldır kullanıyorum. Kıramadım. O anlamda da ürünün kalitesinden eminim. Yine Brabus ön lipimiz, Brabus logo ile birlikte senkronize güzel bir görüntü elde ettik. Ön tampona 205 AMG'ye 15-18 arasında özel ön tampon bıçağımız yapıldı. Farlara karartma folyolarımızı çektik. Karartma folyosundan sonra yine böyle siyah beyaz harikulade görüntümüzü tamamlamış olduk ön taraf açısından. Cam çıtalarımız kromdu. Cam çıtalarımızı parlak siyah kapladık. Aynalarımız gövde rengi beyazdı. Aynalarımızı yine siyah kapladık. Kayar ledli ayna sinyallerimiz yapıldı. Şuradan 4 lira açarsam daha iyi gözükür.
Kayar ledli yine siyah ayna ledlerimiz. Ayna altı AMG logolarımız yapıldı. Bunlar karanlık havada arabayı açtığımızda ve kapattığımızda ayna altından yaklaşık 1,5 metre AMG olarak gözüküyor. Maşpiyer bıçaklarımızı yine parlak siyah kapladık. Bu kaplama folyosu ile ve altına da 205'e özel maşpiyer bıçaklarımız atıldı. Bunlar da ABS plastik, yine kolay kolay kırılacak ürünler değil. Araçta zaten 4 kapıda keyless go anahtarsız giriş vardı. Zaten Mercedes'lerde yarım krom varsa bu arabada keyless go anahtarsız giriş özelliği var demek. Bunlar kromdu. Biz de aracı komple yine siyah beyaza çevirmek adına kapı kollarımızı parlak siyah kapladık. Yan taraftan da şöyle bakacak olursak jantlar da siyah. Böyle harikulade agresif bir görüntü elde ettik. Tavan zaten cam tavan. Aracın arka kısmına gelecek olursak araç önden agresif, yandan agresif, arkadan da bütünlüğü tamamlamak adına AMG'ye özel yine parlak siyah spoilerimizi taktık. Bagajda krom logoları yine yeniledik. C63 yazımız, AMG yazımız, Mercedes logomuz parlak siyah olarak yenilendi. Yine bagaj üstü krom çıtayı parlak siyah kapladık. Bütünlüğümüz tamamlandı. Şuradan yine folyonun kontrollerini yapmış olayım. Hem bir yandan size anlatırken. C63 Edition 1 model diye geçiyor bu. C63 Edition 1 difüzör ve egzoz setimiz yapıldı. Arka tampon bıçaklarımız yapıldı. Stoplara karartma folyolarımızı attık. Bu arka flapler yine W205 sedana özel, hem sedan hem kupe olarak AMG Tuning olarak stoklarımızda. Şimdi şu alt difüzörün lipini ve flaplerin devamlılığını şöyle izleyicilerimizle de paylaşırsak gerçekten harikulade bir görüntü elde ettik. Arka difüzör, yan flap, maşpiyer bıçakları, ön lip. Araca şöyle etrafında döndüğümüzde aracı yaklaşık 6-7 santim daha alçak, daha sportif bir görünüme kavuşturduk. Aracın içine gelecek olursak dışında böyle bir agresif, böyle sportif bir görüntüye kavuşturduk. Aracın içinde de gerçek anlamda büyük değişimler yaptık. Neler dersek lafı çok uzatmayayım. Hadi gelin göstereyim. Araç sağdan direksiyon. Yılda böyle 3-5 tane de sağdan direksiyona hizmet veriyoruz. Çalışırken biraz zorlandık ama tecrübemiz vardı sağdan direksiyon araçta nasıl sökülür diye.
Neler yaptık dersek, araç fabrikasyon 3 renk ambiyansa sahipti. Kapılar, konsol, ayak altı 64 renk ambiyansa kavuşturduk. Orijinal menü kontrol. Araçta zaten fabrikasyon Burmester vardı. Burmester tweeterlarımızı ekledik. Işıklı kolon kapaklarımızı ekledik. Işıklı havalandırma petekleri ön arka set olarak uygulandı. Orta konsolumuz C63'teki gibi. Orta konsol karbon. Kol dayamamız ve kol dayamanın önünde ay parça diye tabir ettiğimiz parça. Bu orta konsolu komple karbon. Böyle muazzam bir görüntüye kavuştu araç. Direksiyonumuz değişti. W206'larda olan direksiyonu seçti Kadir Bey. 18-20 arası diye model diye tabir ettiğimiz facelift kasanın direksiyonunu da seçebilirdi. İki direksiyonu da kendisine sunduk. Kendisi W206'da olan son nesil direksiyonu tercih etti. F1'lerimiz aktif çalışıyor, tuşlarımız aktif çalışıyor. Hayalet göstergemizin montajını gerçekleştirdik. Hayalet göstergemiz hem kilometre hem de mil olarak gösteriyor, o imkanı sağlıyor. İngiltere'de mil kullanıldığı için ayarlardan mili seçtik. Zaten taktığımızda aracın kendi kilometresi geldi. Araç 69.387 milde. Buradan yağ sıcaklığı, arabanın hakkındaki bütün bilgiler zaten akıyor. Delme, kesme ya da herhangi bir araca zarar verme kesinlikle söz konusu değil. İstediğimiz zaman eski ekranı taksak direkt çalışacak. Eski direksiyonu taksak direkt çalışacak. Zaten AMG Tuning olarak felsefelerimizden bir tanesi de kesinlikle araca zarar vermeden, orijinalliğini bozmadan bu modifikasyon işlemlerini gerçekleştirmek. Sonuçta bu aracın sahibi şu an Kadir Bey ama bir dahaki sahibi bunu beğenmeyebilir. Eski direksiyonu takabilir. Hayalet göstergeyi istemeyebilir. Bunlar binde bir olabilecek şeyler ama sonuçta biz bu araç bugün sizin ama yarın başkasında da geçtiğinde eski haline dönebilmesi, kimisi orijinal olarak hayatına devam etmek istiyor. Bu da bizim için çok önemli bir etken faktör. O anlamda delinecek, kesilecek ya da araca zarar verecek bir işlem varsa o konularda hizmet vermiyoruz. Önce bir ürünü biz satın alacakmış gibi bakıyoruz kalitesine, şeyine. Zaten kapıda demo araçlarımız var. Yeni bir ürün getirdik örneğin kör nokta ya da 360 kamera. Önce yeni getirdiğimiz ürünleri kendi araçlarımızda deniyoruz. Kalitesinden emin olduğumuz, güvendiğimiz ürünleri müşterilerimize sunuyoruz diyebilirim AMG Tuning olarak. Yine direksiyonumuz, tuşlarımız çalışıyor, F1'imiz çalışıyor, hayalet göstergemiz 5 tane modu var. Buradan W205'in 2 tane menüsü var. Klasik, yumuşak, beyaz böyle Noble diye bir ekran var. Şu Spor ve Spor Plus W206 2022 ve sonrası C Class'ın göstergeleri.
5 tane menüde aktif şekilde çalışıyor. Yine kapı altı logolarımız yapıldı. Arabanın da içi kırmızı koltuk. Çok güzel bir kombinasyon. Şu kapı altındaki yine AMG logoları göstermek isterim. Şu an ışık aç ama ışığı kapattığımızda yine görebiliriz. Şuradan da yine göstermiş olayım. Çekimden sonra sen yine detaylı videolarını alırsın. Dilerseniz araç sahibi Kadir Bey'i çağırayım. Kendisi de İngiltere'de kuaför. Yanlış bilmiyorsam 3 tane şubesi var. Yaklaşık 2 gün sürdü bu aracın işlemleri. Kendisiyle böyle güzel sohbet, keyifli bir sohbet etme imkanımız da oldu. Bir çağırayım kendisini. Bakalım onun da düşüncelerini alalım, bakalım neler söyleyecek. Buyurun Kadir Bey. İlk defa karşılaşıyormuşuz gibi yapalım abi.
Abi. <laughs> O abi.
Oo Kadir Bey, arabayı ilk defa <laughs> görüyorsunuz. 2 gündür sanki beraber değiliz gibi.
Yani
Kadir Bey sağ olsun daha önce YouTube'da bizi izlemiş, Instagram'da bizi izlemiş. Doğru mu abi?
evet abi.
Kendisi bize Instagram üzerinden ulaştı. Aracın resimlerini attı. Dedi ki aracı şöyle yapmak istiyorum, şunları yapalım, bunları yapalım. Dedim gelin, randevuyu kararlaştırdık. Doğru mu abi?
Evet abi.
İngiltere'den bizim için geldin. Doğru mu abi?
Evet abi. 7 tane ülkeyi sadece senin için. Yani bunun için geldim.
Allah razı olsun.
İyi ki de geldim yani.
Benim için derken kendin için de abi. Sonuçta araba senin.
Kendim için.
<laughs> O kadar da değil.
<laughs> Öyle abi ama gerçekten evet her zaman ilk defa arabayla geliyorum abi.
<laughs> Hep uçakla geliyordun, doğru mu? İlk defa arabayla geldin. Anteplisin, doğru hatırlıyorum.
Evet Antepliyim abi.
Buradan da Antep'e ve Anteplilere kucak dolusu selamlar olsun.
Selam olsun abi.
2 gündür Kadir Bey'le sohbet etme imkanımız oldu. Kendisi İngiltere'de kuaför. Konuşurken böyle 2 tane hayali olduğunu bana söyledi. Özel değilse paylaşalım izleyicilerimizle.
Tabii ki abi.
Birincisi,
İlk hayalim abi benim evlenip bekarım yani. Çocuğumun olması işin açığı. Evlenip çoluğumun çocuğumun olması.
peki gelin adayımız var mı?
Şu an muamma abi.
Şu an ama İngiltere'den izleyen varsa bizi Kadir Bey de eklesin.
<laughs>
Abi Allah kalbine gönlüne göre versin öncelikle.
Teşekkür ederim abi.
İnşallah güzel bir evlilik yaparsın. Yaşın daha genç, 27 yaşındasın ya.
Evet abi teşekkür ederim.
Yaşın daha genç. İlerleyen yıllarda olmaması için bir neden yok. İkinci hayali gerçek bir hayal böyle. Ama bu yaşta o özgüven, zaten bir şeyi önce niyet edeceksin. Sonra isteyeceksin. Sonra gayret göstereceksin.
Sonra gayret edeceksin abi.
Doğru mu abi?
Evet abi.
İkinci hayalimiz güzel. Harbi böyle bir hayal. İnşallah Allah kalbine gönlüne göre versin. Sen söyle abi, ben söylemeyeyim.
Abi inşallah Allah nasip ederse ben çok koyu bir Beşiktaşlıyım. Bir gün Beşiktaş'a başkan olmak istiyorum.
Hadi inşallah.
Kader olmazsa başkan olamasam bile o yönetim kurulunda Beşiktaş'ta söz sahibi olmak istiyorum yani.
Hadi inşallah. Allah kalbine gönlüne göre versin.
Aracım da o yüzden siyah beyaz oldu. Ben de beyaz giyindim. Yani bu gece paket oldu. Ben de abi
Ben de siyah beyaz giyindim. Araba İngiltere. Bak detayları çek. Şeytan ayrıntıda gizli ha. Araba İngiltere diye baktım böyle. Aa dedim, İngiltere'yi yakaladım.
çok güzel olmuş abi.
Tahmin ettim senin de siyah beyaz giyineceğini.
Çok yakışmış.
Araba dedim siyah beyaz. Ben dedim siyah beyaz.
Harbiden şeytan ayrıntıda gizli yani. Detayları da kaçırmayalım yani. Evet Kadir abi, pardon.
Abi emeğinize sağlık gerçekten yani.
Ayağına sağlık.
Daha önce çok araştırdığım yerler oldu, çok sorduğum yerler oldu. Olmayan yerler oldu, eksik yanlış yapılan yerler oldu.
Daha önce bir golfüm vardı, bana anlatmıştın. 2-3 ülkede farklı böyle hizmetler aldın.
Evet abi. Farklı abi, aynı bölümü 8 defa açtılar, indirdiler, çıkardılar. Yani olmadı. Hiçbir şekilde istediğim ritme gelmedi. Ama buraya geldim, 2,5 gündür buradayım ve beklediğim için de mutluyum çünkü görünüyor yani her şey ortada. Gerçekten çok memnunum. Hani çocuğum oldu yani artık. <laughs> Ülke hayali erteledik abi.
<laughs>
<laughs> Ülke hayali erteledik.
Ama siyah beyaz gerçekten kombinasyon güzel.
Abi çok güzel oldu. Bir de şunu gerçekten üzerine basarak söylemek istiyorum. Tamam ben 7 tane ülke geldim ama hiçbir şekilde ayrımcılık görmedim. Hiçbir şekilde yani ne fazla görmek istedim ne eksik. Aynen öyle gördüm. Bana bir abi oldun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Muhabbetimiz oldu. Kullandığın markalar gözümün önünde, hepsini bana tek tek açıkladın.
Ustaları gördün, çırak yok, kalfa yok.
Yapılamayacak yok.
Herkes usta, herkes bilinçli.
Herkes işi kime sorduysam herkes işi biliyor. Herkesten direkt cevap alabiliyorum. Muhataplarım işi biliyorlar, anlatabiliyorlar.
Aracın burada serviste emin ellerde hizmet görürken sen yukarıda keyfine baktın, PlayStation'ını oynadın, kitabını okudun, içeceğini içtin, klimanı açtın.
Çok rahattı, çok rahattı. <laughs> Çok iyiydi.
Doğru mu abi?
Aynen abi. Yani sağ olasın. Yemek, içme hiç onlardan yana sorun yoktu.
Sen de sağ ol. Onlardan
Araca gelince olmayacak şeyler vardı. Olamayacak şeyler vardı. Bunları da sen anlattın. Gözümün önünde olamayacağı imkansızı imkanlaştırdın abi.
estağfurullah abi.
Yani çok güzel oldu. Elinize emeğinize sağlık.
Ayağına sağlık.
Hepinize tek tek teşekkür ederim yani.
Allah razı olsun abicim.
Gerçekten
Her zaman söylüyoruz, en büyük sermayemiz müşteri memnuniyetimiz diye. Yaz sezonu açıldı. Bu ara Almanya, İngiltere, Hollanda, Fransa, Polonya, Bulgaristan, Yunanistan, Hırvatistan gerçek anlamda artık İstanbul değil, Türkiye değil, Avrupa ve çevresinde gerçek anlamda bilinir bir firma olmaya başladık. Bu anlamda her zaman söylüyoruz. Bugün de bunu göğsümü gere gere söyleyebiliyorum. Tüm ekip arkadaşlarım adına konuşuyorum burada. Arkada serviste ustalarımız olsun, yukarıda Nejat Bey olsun, Sancar Usta, Furkan Usta, Kaplama Cam filmi. Gerçekten hepimiz işimizi gerçek anlamda hem severek hem bilerek yapıyoruz. Bunu bastıra bastıra söylüyorum ama inanarak söylüyorum.
ben buna bizzat şahit oldum abi.
Allah razı olsun abi.
Yani şunu da söyleyeyim. Şu anda Londra'da en iyisi bende görüntü olarak. AMG Tuning'e gelene kadar en iyisi bende olacak.
Hadi bakalım abi.
Yani <laughs> bu görünümün üstüne daha fazla yok yani, koyamazlar abi, yapamazlar.
<laughs> Çıkın çıkın gelin ha.
Buraya gelmeleri lazım.
Come to Istanbul, come to AMG TUNİNG, ha?
Yes guys, if you need it, if you want to look good, if you want to your track is best, you have to come there. Otherwise, you just watch my babies. That's all.
What? Wow. Some guys have all the fun, ha? <laughs> Kadir Bey'i ağırlamaktan, bu araca hizmet vermekten gerçek anlamda her zamanki gibi gurur duyduk. Yılda zaten 500'ün üzerinde W205'e, 1000'in üzerinde Mercedes'e hizmet veriyoruz. Bu anlamda kullandığımız ürünler ve işçiliğimiz, el alışkanlığımız bu anlamda hızlı. Şimdilik bu bölümde bizden bu kadar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sloganımız neydi abi? Söylemiştim sana. Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.
Bizi izlemeye, Şampiyonlar Ligi'ni izlemeye devam edin.